Karanlığın sahnesi yalnızca denizlere ait değildir. Karada da ışığını kullanan oyuncular vardır. En bilindik olanı ateş böcekleridir. Yaz akşamlarında çimenlerin arasında birden yanıp sönen ışıkları görürüz. Ama o ışık aslında bir aşk mesajıdır. Her türün kendine özgü bir yanıp sönme ritmi vardır. Adeta gizli bir Morse alfabesi. Erkekler gökyüzünde yanıp sönerken dişiler yerde onları yanıtlar. Bu ışıklı dans milyonlarca yıldır aynı ritimle devam eder. Ve işin içine karadaki mantarlar girdiğinde tablo daha da ilginç hale gelir. Eski zamanlarda cadı ateşi diye bilinen bu parıltılar aslında sporlarını yaymak için böcekleri kendine çeken biyolüminesan mantarlardır. Karanlık bir ormanda çürüyen bir kütük üzerinde yeşil bir ışığın süzüldüğünü görmek ürkütücü olduğu kadar büyüleyicidir. Bugün modern biyolojide kullandığımız pek çok araç bu parlayan canlılardan ilham alıyor. Peki sizce bu canlıların ışık kullanma yöntemleri arasında en etkileyici olan hangisi? Yorumlarda buluşalım.